Merhaba sevgili yarışseverler. 14 Mayıs İstanbul programıyla karşınızdayım. Saat 15.30'da başlayacak ikinci altılı ganyandan sizlerle tahminlerimi paylaşacağım. İlk ayağa baktığımızda Azeri Damat ve Ersavaş'ın belki Blue Moon'un da ön tarafta konumlanıp süratlenecek koşuda ben denk güçte safkanlar olduğundan at elemenin büyük risk taşıdığını düşünüyorum. İmkanı olanlar kapatabilir. Az at yazacaklar 7-8-5-4. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda Database aradan sonra yarış gördü. Üçüncü oldu. Geçen sene Grup 1, Grup 2 Sakarya'yı kazanmıştı. Özür dilerim. Sakarya'yı kazanmıştı. Ama son 1900 çim yarışında onu geçen safkanlar var. Hatta onun arkasında hemen yakın ara bitiren de safkanlar var. Prosenge koşuyu kazanmıştı. Magic Weapon, Modern Warrior bunlar da yakın ara bitirmişlerdi. Dolayısıyla bu mesafede her sonuç gelişebilir. Risk alacaksanız 2, 9, 5, 6. Sonrasında baktığımızda The White Storm'un son 2100 yarışı çok kolaydı. Şampiyon Kumcu, Prens Levent Çim'de ne yapacak vesaire vesaire. Beklentiye göre at yazabilirsiniz sevgili dostlar. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda yine denk güçte safkanlar var. Baktığımızda handikap puanlarından da belli. Ben Özbucak'ın son 1600 çim yarışını çok beğendim ki zaten Bursa'da, İzmir'de önemli kum yarışlarında başarılar elde etti. Bugün acaba yarışı force edip bitirebilir mi? Ben Tuğcu Uslan'la çok iyi yarış bekliyorum. Çim'de bir defa koşmuştu. Antalya'dan namağlup gelecek sevgili dostlar. Diğer safkanlara baktığımızda Göğbeli, Jülide Kız, Nergisli bunlar da gelse sürpriz sayılmamalı. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda da yine birçoğu bir kez iki kez koşmuş. Farklı illerden gelecek taylar da var. Dolayısıyla bilinmezleri fazla. Ancak ben de hepsinin yarışlarını, pedigrilerini inceledim. Son çim yarışını beğendiğim Hızlı Miran diyeceğim ve sentetik pistte de grubun en iyi performansını ortaya koyan Doğu Yurt 4-3'ten sonra 5-1-2-8-7 imkana göre at satın alabiliriz. Bir sonraki koşuya geldiğimizde bu koşuda sevgili dostlar hızlı bir gidişat olacak. King Davut arkasında Bellicose, Evolve hızlı bir gidişat olacak sevgili dostlar. Ben Can Aqua ile bir deneme yapılabileceğini düşünüyorum. 2-3 tane yarış gördü. Nefesi oturdu ama Catch the Stars yine Abdül ki Vincitore'nin kardeşi bu safkanlarda gelse hatta süpürücü, bomboş sikletiyle çok mücadeleci bir hayvandır. Cazip konumda. Dileyen bu safkanlara da şans verebilir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde son ayak limanı olarak falez gücünü önereceğim. Sentetikte iki yarış gördü. İkisinde de ikinci oldu ki çimde çok daha iyi koşmalı. Çünkü annesi Falez Grup 1 Anneler Günü koşusu galibi. Dolayısıyla çimde çok iyi yarış bekleyebilir. Ancak bir safkan var sancak alan Bursa'daki 2100 çim yarışında oldukça ciddi rakipler yanında fotoya girdi ve üçüncü oldu. Ben bu <clears throat> sağlam kurgularda bu iki safkanı ayırmayalım. Risk alacaksak üçler alalım. Sürpriz hanesi her zaman her koşuda olduğu gibi bu koşuda da açıktır. Evet, şablonumuz da bu şekilde sevgili dostlar. Gerçekten zorlu bir program. Şunu ayıralım 5 numaralı. Sizler de rahat edin.
Ben 5 numaralı Can Okua'ya kalemi kırdım ama 3. ayakta 5-8-2 attan birine de kalemi kırabilirsiniz. Yine son ayakta 3-9 ikisinde, daha doğrusu 3 numaraya da kalemi kırabilirsiniz ama gerçekten hiçbirinin öne çıkan banko adaylarında işi kolay değil. Hepinize yarınki İstanbul yarışlarında bol şanslar dilerim.